Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Telekom Online işlemler uygulamasına sil süpür gelmiyor, görünmüyor, çıkmıyor, ne yapabilirim sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Türk Telekom Online işlemler uygulaması güncel değilse bu sorun yaşanabilir. Son güncellemenin yüklenmesi ya da uygulamanın tamamen kaldırıldıktan sonra tekrar yüklenmesiyle sorun çözülebilir. Sorunda yine çözülme olmazsa 444 0375 Türk Telekom Online işlemler destek hattını arayarak bu sorun hakkında destek alabilir. Hatta internet hediyesi bile müşteri hizmetleri tarafından müşteri deneyimi açısından sizlere hediye edilebilir. Sonra düzelme olmazsa güncelleştirmelerden sonra Türk Telekom 444 0375 destek ekibini arayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.